Bir şey hissetmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca videosu çekiyoruz.
Önemli olan senin ne hissettiğin.
Öyle birlikte ben bir şeyler almıştım açmadan önce.
Sadece. Yani hepsi bu.
Şimdi eksik olan şeyleri alıyorum.
Ramazan biraz enerjik bir çocuk.
Neye koyacağım?
Tuhaf.
Hediye paketi yapacağım yani.
İyi bir çocuk yani, kalbi temiz.
Şunu alalım.
Anlatabiliyor muyum? Neyse o.
Sonra küp şeker alalım. Şuradan hediye paketi yapmaya götürelim.
Biliyor musun? Ya ben senin kitaplarını sipariş ettim. Bak liste burada. Dilciden öğretmen tuttum. Haftada 3 gün sana ders vermeye gelecek.
Koyalım.
Önce şu KPSS'yi bir geç. Devlete atan. Ondan sonra istersen müzik de yaparsın yani hobi olarak, öyle değil mi?
Şunu da koyalım. Koyalım.
Evet.
Şimdi götüreceğiz eşyaları arkadaşlar.
Kızım sen kaymakam olacaksın.
Ama bir şey unutmadan söyleyeyim.
En son alamayacağın belli bir şey kalmaz evladım işte.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kalem gibi bir al. Ondan sonra istersen resim de yaparsın, müzik de yaparsın, istersen müzik yaparsın.
Kanalın ismini biliyorsunuz zaten. Akıllı Çocuklar TV. O zaman
Onun için önce bir
şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar eşyaları unutmuşuz, şu iki eşyaları.
Sen kralsın biliyorsun değil mi?
Ondan sonra bir de şey alacaktım. Şu reçel alacaktım. Şunu ekleyelim. Aa, eklenmiyor mu? Şu. Bu boşmuş biraz. Şunu da ekleyelim. Para çıktı. Onu birazdan alırız. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz ve birazdan geliyoruz ve biz geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karakterlerimizi yapmadığımız için burada karakterler yok. Bir kendisi olan bir karakterler var. Arkadaşlar şimdi buraya niye geldik diye sorarsanız bir tane böyle bir tabak hazırlayacağız. Sonra karakterimiz olduğunda yiyecek. Tamam mı? Tamam. Şunlardan koyalım biraz. Şundan da koyalım. Aa, ne oldu buna? Sen ye. Pastası mı? Pasta da gitti. Durun bakalım, pasta yapalım.
Neyse, bu elinde tutamıyor. O yüzden şimdi şunların eline vereceğiz. Şunu iyice koyamamışız. Ay! Arkadaşlar bunu koyamıyoruz. Neyse. Bunu da sen ye ve biz gidiyoruz. Birazdan geliyoruz. Bay bay. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Evi gösterme şansım yok. Çünkü evi gösteremiyorum. Neden buraya geldiğimizi sorarsanız buradan kedi için bir şey alacağız. Ya köpek için, ben köpek aldım. Pardon. Onun için şu karton içinde çıkmıyor mu? Bir şey bulamıyoruz ki burada. Bilmiyorum ki ne bulayım. Düşünüyorum şu an. İşte yok ki. Şu Toca kitabını alayım bence. Toca kitabını eve götüreyim. Eve gösteremiyorum dediğim gibi. Şimdi biz gidip geliyoruz ve bay bay. Arkadaşlar şu an ben giysi alacaktım ama şu yüzden almıyorum. Çünkü ben o giysideki giysileri beğenmediğim için o yeni karakter yaptığım böyle oradaki giysilerden alacağım. Şimdi kapatıyorum. Birazdan geleceğiz ve bay bay. Arkadaşlar videoyu gene burada açtım. Arkadaşlar böyle ev için giysiler aldım. Bu karakterlerden birini seçmeyeceğim. Ben yenisini yapacağım. Şimdi giysileri eve koyup geri gelelim mi? Hadi biraz kahve içip gidelim. Şimdi şuradan bir kahve alacağız. Ay bakalım. Ay köpüklüyü seçemiyoruz. Neyse böyle köpüksüz içelim. İkide bir, elim ikide bir oraya değiyor arkadaşlar. Tam da alalım. Şurada varmış ya. Görmemişiz. Burada köpüklü içsin. İçirelim hadi. O da içsin. Ay düştü. İç.
Arkadaşlar çöpe girmedi ha? Arkadaşlar şimdi biz gidip geliyoruz. Ve bay bay. Giysileri burada giydirip eve götüreceğiz. Hadi giydirelim. Bunu buraya. Bunu da böyle giydirdik. Bunu da böyle giydirelim. Şimdi eve bırakacağız. Buradan giysileri alıp geri geleceğiz. Hadi o zaman biz gidiyoruz. Bay bay. Merhaba. Buraya gene geldik. Neden mi geldik? Çünkü kahve içmek için geldik. Şimdi kahvemizi alalım. Bu ikinci kahve. Ha, oluyor bu sefer arkadaşlar. Heh. Oldu bu sefer. Kahvesini alsın. Bu da alsın. Ve sonuncuya veriyoruz. Da böyle alsın. Hadi içelim. İşte. Bu da içti. Bu da içti. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Şu köpeği biraz sevelim mi? Hadi sevelim. Çok tatlı. Ay, çok güzel. Şimdi gene biz gidip geliyoruz arkadaşlar ve bay bay. Giysiciye geldik. Şimdi gene birkaç giysi giyeceğiz. Hadi bakalım giyelim. Hep aynı giysileri giyiyoruz değil mi arkadaşlar? Ama elimize ilk o denk geliyor. Bunları yana koyalım. Bunu da bunu giydirelim. Şimdi gene gidiyoruz ve geri geleceğiz. Bay bay. Arkadaşlar ve karakterimizi yaptık şurada gördüğünüz gibi. Ve ne oluyor? Ve videomuz burada bitti. Abone olursanız yeni serisi gelecek. Bu sefer oynatacağız. Giydireceğiz. Bir de yemeğe götüreceğiz. Arkadaşları da olacak. Onları yapmayacağız. Normal yerden seçeceğiz. Akıllı Çocuklar TV'ye abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.